Costco Amerikan market zinciri ilk kez Fukuoka'da açılmış. Fukuokalılar çok seviyor Costco'yu. Dop dolu oluyor. İthal ürünler var. Genelde uygun fiyatta satılıyor ama kartınız olması lazım. Onun için Ami'nin annesi bize eşlik ediyor. Evet, arabayı park ettiğimiz yer.
気持ち悪い。
Costco'ya gidiyoruz. <laughs>
私が運転してる。
それは何ですか？
Oo.
船
あ、船
それは何ですか？
これですか？焼けないようにです。
Costco yollarındayız. Yaklaşık şehir merkezinden bir yarım saat uzaklıkta. Bizim için geliyor Izumi-san'da.
泉ちん切りよ。 <laughs> 言ったよね、今ね。
だ
Izumi-san'da
泉さんだ Gizmi için geliyor.
bizim için
Bizim Bizim için Bizim için geliyor.
geliyor.
İzumi san da bizim için geliyor.
Sugoi iyi. Evet. Bugün neler alacağız neler. Şimdi burada kartımızı göstereceğiz. Hey. Hey. Neredeyse 2 litre. 1 litre 700.
Peach tea、あ、peach 酒。
Bu da 3000. It's so good. Golden Margarita. Valla 1,5 kilo gibi bir şey.
安いよね。
すごい安い。
レッドオニオンもあるよ。どっちがいい？
Oho.
どっちもでもいいけど。安い安い。いや、二つと買う？
すごい。
二つ。
これとこれ。
はい。
すごい安い。
これでいい？
すごい安い。
生姜いらない。
2 kilosu 300. Biber aldım.
いっか、終わります。
Soğuk burası.
あ、あったかい。
玉ねぎ少しちょうだい。
Aa, we need garlic.
食べたじゃん。2個ぐらいちょうだい。うん。赤と白2個ずつ。
いいよ。高い？
Takakına.
どうぞ。
Muzun fiyatı. Bilmiyorum, bizim orada çıkmaya başladı mı karpuz da. Beleş şeyleri bulduk.
うん。
Fransız ekmeği neredeyse 1 kilo. Yine bir bedavalar.
I can give you. あ、美味しい。
Şey.
これは seaweed ね、真っ黒いのは。
It's good. Sirke içirdiler bana ama güzeldi sirke. Şimdi etler. Burası domuz. Bunları geç. Bu da domuz.
はい。
Bu cheddar'dan aldık. Hollanda Gouda cheese'den aldık.
これは
You want?
え、
Mesela şöyle temizlenmiş pişmiş ahtapot. Şu ne kadarmış? 2000 yen. 1015. Bir kilosu 2010. Bizim şeyden alıyoruz, Uskumru'dan. İyi oluyor bunları yapması. Dünyayı aldık, dünyayı. Kaç para tutacak bilmiyorum. Sayamadık da, hesaplayamadık. Ama hep gerekli şeyler aldık ya. Kullandığımız gerekli şeyler.
Evet, ne almışız? Çekelim balık. Ha, ıslak mendil, ekmek, margarita, streç film. これ何?
ママ。
Ha. Temizlik ürünleri, peynirler. Anne de bizle şimdi. O kendine ayıracak. Genelde yardım ediyor bize. Bakalım. Evet. Çıkışımızı yaptık. Arabaya doğru gidiyoruz. Artık evde sayarız. Costco alışverişinden geldik. Şimdi aldıklarımızı Türk lirasına çevirdik. Bugünün kuruna göre. Bayağı bir şeyler almışız. Türkiye'ye göre bence bayağı yüksek bir maliyet çıktı. Ama burası Japonya olduğu için burada her şey biraz daha pahalı. Onun için gelin birlikte bakalım neyi ne kadar almışız Türk parasına çevirince. 14 Mayıs 2019 tarihli bir video. Onun için videoda geçen bütün kurları bugünün kuruna göre hesapladık. Gelin birlikte bakalım. 1 kilo uskumru. Şu gördüğünüz uskumru. Türk parasına çevirince 71 TL. Islak mendil almışız. Islak mendilimiz bu. Onlu ıslak mendil 76 TL. Ondan sonra ekmeğimiz var. Fransız ekmeği bu 32 TL. Biraz pahalı tabii <laughs> bize göre. Margarita. 1 kiloluk, 1 litrelik margarita 60 TL. Deterjan. Deterjan 70 TL. Böyle ikili pakette deterjan. Ondan sonra kaşar peynirlerin tanesi 70. Bu 70. 63 63 TL. Ondan sonra streç film üçlü 40 TL. İki tane marul. İkisi 8 TL'ye geliyor. Bu gerçekten uygun burası için. Onlu peçete. Şu altta gördüğünüz onlu peçete 32 TL. Tuvalet kağıdı 30'lu 110 TL. Sabun onlu. Sabun onlu 33 TL. Ondan sonracığıma karides. Karides 1 kilo karides 88 TL. Tavuk 2 kilo 400 gram tavuk 60 TL.
Pırasa. Pırasa 27 TL. Salatalık 8'li. Nerede salatalık? Salatalık. Salatalık 8 tanesi 18 TL. Mantar. Şu gördüğünüz mantarların tanesi 16 TL. Kuru balık aldık. Şöyle minik kuru balık yavruları var. Kuru sardalye yavrusu. Bunları böyle sushilerde görüyorsunuz. Çorbaların içine atıyorlar tat katsın diye. Bu biraz pahalı. 86 TL. Ami aldı onu. Ben de seviyorum gerçi. Sarımsak. Şöyle 1 kilo sarımsak aldık. Yerli sarımsak. 38 TL. Biber aldık. Şöyle gördüğünüz paket biber. 22 TL. Havuç. 2 kilo havuç. 16 TL. Patates 33 TL. 2 kilo kırmızı soğan burada 25 TL. 3 kilo kuru soğan 31 TL. Bebek pancar, şu bebek pancarlar. Bunlardan 4 tane aldık. İkisi burada, ikisini valideye verdik. Onlar 54 TL tutmuş. Ondan sonra domates. Son olarak. Domates de bu da yaklaşık 1,5-2 kilo 31 TL. Toplam bütün tutar 1 milyar, yani 1000 TL 304, 1000 lira 304 TL. Bütün alışverişimizin toplamı. Ama bu bize, bütün alışveriş bize herhalde bir ay, 1,5 ay yeter. Tabi bazı şeyler erken biter ama genel olarak bizi 1,5 ay falan kurtaracak bir alışveriş yaptık. Gerekli şeyleri aldık çoğunlukla. Fazla har vurup harman savurmadık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolar için bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.